Time management as an academic skill.
Akademik bir beceri olarak zaman yönetimi.
Time management is an essential skill for academic success.
Zaman yönetimi, akademik başarı için olmazsa olmaz bir beceridir.
Students often face multiple responsibilities such as attending classes, completing assignments, and preparing for exams.
Öğrenciler genellikle derslere katılmak, ödevleri tamamlamak ve sınavlara hazırlanmak gibi birçok sorumlulukla karşı karşıya kalırlar.
Without proper planning, these tasks can become overwhelming.
Doğru planlama yapılmadan, bu görevler bunaltıcı hale gelebilir.
Effective time management involves setting priorities and creating realistic schedules.
Etkili zaman yönetimi, öncelikleri belirlemeyi ve gerçekçi programlar oluşturmayı içerir.
When students organize their time well, they reduce stress and increase productivity.
Öğrenciler zamanlarını iyi organize ettiklerinde, stresi azaltır ve verimliliği artırırlar.
Additionally, planned study sessions improve concentration and learning efficiency.
Ayrıca, planlı çalışma seansları, konsantrasyonu ve öğrenme verimliliğini artırır.
Poor time management, on the other hand, leads to procrastination and last-minute studying.
Öte yandan, kötü zaman yönetimi ertelemeye ve son dakika çalışmasına yol açar.
This habit negatively affects performance and confidence during exams.
Bu alışkanlık, sınavlar sırasında performansı ve özgüveni olumsuz etkiler.
In conclusion, time management is not an optional ability but a core academic skill.
Sonuç olarak, zaman yönetimi isteğe bağlı bir yetenek değil, temel bir akademik beceridir.
Students who manage their time effectively achieve better results and maintain a healthier study-life balance.
Zamanlarını etkili bir şekilde yöneten öğrenciler daha iyi sonuçlar elde eder ve daha sağlıklı bir çalışma-yaşam dengesi sağlarlar. Günde bir kelime.
More than yesterday.
Less than tomorrow.